Kubilay Hanlığı, 1. Cengiz Han'ın torunu Tuluya'nın oğlu Kubilay tarafından kurulmuştur. 2. Çin topraklarında kurulmuş ve tüm Çin'e hakim olmuşlardır. 3. Kalabalık Çinliler arasında zamanla Çinlileşmişlerdir. Türk İslam devletlerinde kültür ve medeniyet, Devlet Teşkilatı, 1. Merkez Teşkilatı. Türk İslam devletlerinde Merkez Teşkilatı hükümdar, hükümet ve saray unsurlarından oluşmuştur. Hükümdar, Türklerin İslamiyet'i kabulü ile birlikte yönetim şeklinde bir değişiklik olmamıştır. Eski Türk devletlerinde olduğu gibi hükümdar hala yasama, yürütme ve yargı erklerinin sahibi ve tek kullanıcısıdır, bu yetkilerini görevleri eliyle kullanır. Orta Asya Türk devletlerindeki egemenlik anlayışı ve veraset sisteminde de değişiklik yoktur. Kut anlayışı devam etmektedir. Hükümdarın unvanları: Han, Hakan, Erkin, İlik, Melik, Padişah, Sultan, Sultanı Şahane, Sultanı Azam, Arslan, Yabgu, Togan, İluk, Kadir, Şah, Şehinşah, Şahane, Gazi, Bey, Buğra. Not: Türk hükümdarları Orta Asya'da kullandıkları unvanların yanında Arapça ve Farsça unvanlar da kullanmaya başlamıştır. Hakimiyet, bağımsızlık sembolleri: Otağ, çadır, unvan, tuğra, mühür, para bastırma, ferman, yay, kotus, hutbe. Mensur, halifenin hükümdara gönderdiği ve onun iktidarını tanıdığına dair belge. Tılaz, halifenin hükümdara gönderdiği elbise. Pilat, halifenin hükümdara gönderdiği külah, kemer, kılıç, para, bayrak gibi hediyelerin hepsine denir. Çetir, saltanat şemsiyesidir. Gaşiye, süsülü eyer örtüsüdür. Hükümet, divan teşkilatı, divanların üstünde ise divanı saltanat, büyük divan yani hükümet bulunur. Burada devlet meseleleri görüşülüp karara bağlanır. Divanı saltanatın başında hükümdarın en büyük yardımcısı olan vezir bulunur. Vezirin atanmasını ise bizzat hükümdar yapar. Sorular ve cevaplar. 1. Kubilay Hanlığı kim tarafından kurulmuştur? Cengiz Han'ın torunu Tuluya'nın oğlu Kubilay tarafından kurulmuştur. 2. Kubilay Hanlığı hangi topraklarda kurulmuştur? Çin topraklarında kurulmuş ve tüm Çin'e hakim olmuşlardır. 3. Türk İslam devletlerinde merkez teşkilatında hangi unsurlar bulunur? Hükümdar, hükümet ve saray unsurlarından oluşur. 4. Türklerin İslamiyet'i kabulü ile birlikte yönetim şeklinde bir değişiklik olmuş mudur? Hayır, yönetim şeklinde bir değişiklik olmamıştır. 5. Türk İslam devletlerinde hükümdarın sahip olduğu yetkiler nelerdir? Hükümdar yasama, yürütme ve yargı erklerinin sahibidir ve bu yetkilerini görevleri eliyle kullanır. 6. Hükümdarın unvanları nelerdir? Han, Hakan, Erkin, İlik, Melik, Padişah, Sultan, Sultanı Şahane, Sultanı Azam, Arslan, Yabgu, Togan, İluk, Kadir, Şah, Şehinşah, Şahane, Gazi, Bey, Buğra. 7. Hakimiyet bağımsızlık sembolleri nelerdir? Otağ, çadır, unvan, tuğra, mühür, para bastırma, ferman, yay, kotus, hutbe.